Hazırmış. Levent abi hoş geldin.
Merhaba Aykut, merhaba Zeki, merhaba Haldun.
Merhaba.
İyi yayınlar.
Merhabalar. Teşekkürler abi.
Merhabalar.
Ee, az evvel bizimle, benimle daha doğrusu paylaştın. Tabii isimleri ve, e, kullanmamız doğru değil. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun ama sonuçta bu bir haberdir. Siz de önemli bir habercisiniz, kabul edelim. Evet, Galatasaray'ın teklifi var ama e, sizin kanaatiniz bu puzzle'ın parçalarını birleştirdikten sonra sanki İbre Fenerbahçe'ye doğru evrildi gibi. Yani bana yazdığınız yorum haberde onu anladım. Yanlış mı anladım?
O doğru, ben e, istihbaratımı paylaştım. Dün mesela Galatasaraylı e, bir yöneticiyle konuştum. Dedi ki beş milyon şey dört milyon euro verdik. Artı bir sonraki transferden yüzde teklif, bunu yazılı olarak verdik dedi. Hatta takas makas hiçbir şey yok bizim için dedi. Bunu Göksel Bey de biliyor dedi, verdik dedi. Ha, bizim teklifimiz bu. Bugün yolda gelirken gazeteye geliyordum. Akşam Galatasaray maçı var çünkü. Ee, şu gelen bilgi şöyleydi yani İrfan Can'ı Fenerbahçe'ye Başakşehir'in verdiği söyleniyor. Burada oyuncunun kararı söz konusu. Çünkü Emre, Emre Akbaba olayı gibi. Yani ikna etmeye çalışacaklar oyuncuyu. Ee, anlaşmış yani kulüpler arasında. Bu bilgiyi çok derin bir yerden öğrendim bilgi olarak. Ben de seninle paylaştım. Ee, yani normaldir burada sonuçta. Yani İrfan Can iyi bir futbolcu. Her takımın, her büyük takımın isteyeceği bir oyuncu. Yani neresini seçecek oyuncu ona bir bakmak lazım. Sonuçta zorla oyuncuyu kabul ettiremezsiniz. Ama bu aşamada kulüplerin görüşmesinde Başakşehir ile Fenerbahçe'nin anlaştığı çok net bilgisi bana geldi. Ben bunu paylaştım sana.
Yani size göre e, Fenerbahçe'ye doğru.
Yani şöyle bir şey söylüyorum. Ee, yayını başından beri izliyorum. Sevgili Haldun orada biraz söyledi. Top oynadığı için de söylüyorum yani onu da. E şimdi bir bakıyorum Mesut Özil, Pelkas, Sosa olmayabilir dediği doğru. Mert Hakan Yandaş, Ozan Tufan, Luis Gustavo. altı tane oyuncunun olduğu yere transfer yapacak Fenerbahçe. Hayırlı olsun yani bu transferde bu da bir stratejidir yani. Bunu da e, e, yani değerlendirirken öfkelenmemek gerekir. Burada transferleri bazen rakibini güçlendirmemek için de yapabilirsiniz. Buna doğal olarak görmek gerekir diye düşünüyorum. Ama e, Galatasaray'da İrfan Can'ın oynayacağı alanda e, çok fazla bir birikim yok. Yani İrfan Can o bölgede rahatlıkla oynayabilir. Çünkü sezon sonu Belhanda'nın sözleşmesi bitiyor. E, uzatma konusunda Galatasaray yönetimi çok ısrarcı değil. E, büyük bir ihtimalle. Ama kabul etmemiz gerekir ki İrfan Can için var. Öbür tarafta rekabete girer, herkes önüne geçer, oynar. Bu da bir stratejidir oyuncu açısından. Dediğim gibi burada Başakşehir bu sezon çok hedefli, Zeki Müdür çok güzel bir laf söyledi. Yani hedeflerinden uzaklaşmış bir Başakşehir'den söz ediyoruz dedi. E, elindeki değer Değerli e, asetleri satmaya çalışacaktır. E, daha iyi para veriyorsa Fenerbahçe, yani ki veriyor. E, dolayısıyla bu parayla İrfan Can'ı Fenerbahçe'ye vermek istemelerini çok doğal karşılıyorum ben. Ama bu tabii her şey oyuncunun kararıyla orantılı. Yani oyuncunun hedeflerinde oynamak varsa, eğer Fenerbahçe'de çok iyi para veriyorsa, ki öyle demiyorlar mesela, e, biz skala tutturduk diyorlar. Emre Belözoğlu dedi ya rakamlarla ilgili. Öyle düşük rakamlardan söz etti. Bir takım indirimlerden söz etti. İrfan Can da kötü para almıyor Başakşehir'den. Yani aynı paraya bir yere gideceğini tahmin etmiyorum. Daha yüksek bir para talebinde bulunacaktır. E, dolayısıyla İrfan Can'ın burada vereceği karar e, bu transferin şey bu transferi şekillendirecektir sevgili Aykut.
Yani nihai karar burada anladığım kadarıyla
E, yani şimdi hem Zeki Müdür bir gazete yönetiyor hem de Zeki şey Haldun yıllardan beri bu işin içinde.
Başakşehir'de.
Emre Akbaba da bu böyle oldu yani. Emre Akbaba'nın Başakşehir'in Alanyaspor'un başkanı Fenerbahçeli. Bunu kimse inkar etmiyor. O futbolcuyu Fenerbahçe istemişti. Oyuncu ben Galatasaray'a gitmek istiyorum dedi. İkna edemeyince oyuncuyu Galatasaray'a vermek zorunda kaldı. Yani sonunda İrfan Can Kahveci hayır ben Fenerbahçe'ye gitmek istemiyorum, Galatasaray'a gitmek istiyorum derse o zaman Başakşehir önünde bir yol, iki yol var. Ya Başakşehir'de futbolcu oynamaya devam edecek ya da Galatasaray'la bir daha masaya oturup bir noktada uzlaşmaya çalışacaklar diye ben düşünüyorum. Yani onun dışında normal koşullarda şu anda iki kulübün yaptığımız zaman anlaşmalarında Fenerbahçe oyuncuyu almış görünüyor. Yani kulüple anlaşmış görünüyor daha doğrusu Başakşehir'le. Benim algıladığım, aldığım bilgi, derin bilgi bu.
Ya şey, Levent abi şimdi e, sonuçta Avrupa Futbol Şampiyonası var. Yani şu şartlarda İrfan Can Kahveci e, Fenerbahçe'ye giderse bu kadar orta sahası güçlü bir Fenerbahçe'de oynayabilir mi? Kim yedek kalacak? Nasıl olacak? E şimdi Galatasaray'da direkt oynayabilecek bir oyuncu. Yani oyuncu bütün bunları da düşünüyordur. Bunun e, çalışmasını da kafasında yapıyordur ki e, Göksel Başkan da bu kadar e, kulübe hizmet etmiş ve giderken de para kazandıracak bir oyuncunun e, tercihine saygı duyacaktır diye düşünüyorum. Yani her şey bazen para değildir. Sonuçta Galatasaray'ın da e, verebileceği parayla Fenerbahçe'nin vereceği para arasında çok fazla uçurum olacağını düşünmüyorum. Çünkü limit sıkıntısı var ki Mesut Özil'in e, lisansını çıkarabilmek için Luis Gustavo'dan, Serdar Aziz'den e, fedakarlık yaptırdı Fenerbahçe. Şimdi sekiz milyon euro deniyor atıyorum. Çok afaki bir rakam. Bu sekiz milyon euroyu vermek için kaç oyuncuyu gönderecek Fenerbahçe? Nasıl olacak? Ne zaman gönderecek? Hani bunlar konuşuluyor ama bir de mantık çerçevesinden baktığımızda ben yine de oyuncunun Galatasaray'a daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Ya ben evet. Senin görüşüne saygı duyuyorum. Doğru bir şey söyledin ama demek ki bu limitler konusunda Fenerbahçe limitleri e, kontrollü harcama yapabiliyor ki bu transfere kaynak yaratabiliyor. Yani sonuçta e, bu konuda çok fazla tabii konuşacak konular var ama bu saatte bu buna zaman yetmez şu anda. sekiz milyon euro ama Fenerbahçe bildiğim kadar satıştan da kulübe bir pay vereceğini e, taahhüt etmiş. Yani üç işlem var. Para, Deniz Türüç artı bir yüzde verecekler ama o yüzde elli değil. Daha aşağı bir rakam diye benim aldığım bilgi bu. Ama sonuçta futbolcunun e, çok yakın kanka arkadaşları var Galatasaray'da. Oğulcan, Taylan, yani bunlar yakın arkadaşları. Onlarla birlikte oynamak istediğini duydum. Ailecek görüşüyor bu üçlü. Yani sonuçta futbolcu tabii ki profesyonel yani. Ama bu ilişkiyi bildiğiniz halde bu transfere adım atmanız benim ölçümde dediğim gibi yani bu stratejidir. Bu farklı bir stratejidir Fenerbahçe'nin. Yani rakibimi niye güçlendireyim politikasıdır bu.
Ama kasandan da büyük bir para çıkacak yani.
Yani ben de ister olsun ister olsun oynar oynamaz bilmez ama en azından rakibinle oynamayacağını bilecek yani Fenerbahçe. Dolayısıyla bu transfere bu gözle bakarsanız bu stratejidir yani. Sonuçta demek ki parası var Fenerbahçe'nin. Limitleri de aşmayacak bir transfermiş bu sekiz milyon euro. Alabiliyor demektir yani, ben öyle bakıyorum.
Yani
Ama şimdi nasıl olacak yani sonuçta e, Ali Başkan kendi söyledi. E, Ali Koç Başkan. Yani bizim limitlerimiz sınırlı transfer yapmak için. E şimdi bunun e, oyuncuyla bitmiyor ki. E, menajerlik ücreti o var bu var. Yani bu e, sekiz milyon euro bir anda on milyon euroya çıkıyor. Yani bunun hani bana göre şu anda İrfan Can Kahveci'ye Türkiye'de sekiz milyon euro verebilecek e, takım yok. Ha, dolaylı yollardan bu limit aşımını vesaireyi e, bir şekilde anlatabiliyorlarsa, bir açık buldularsa o farklı ama federasyonun kriterlerine göre bu rakamları harcayabilecek kulüp şu anda yok. E, harcama limitlerinde artı dolan iki kulüp vardı. Biri dört büyükler içinde, biri Trabzonspor, biri Galatasaray'dı. Galatasaray Başkanı da çıktı dedi ki on milyon iki yüz elli bin T L bizim harcama limitimiz var dedi. E, Fenerbahçe, Beşiktaş onlar hepsi eksideydi zaten. Nasıl oldu? Ha, orasını da bilemiyorum. Ha, şöyle oldu işte Gustavo da indirim istediler, kabul etti. E, Serdar Aziz kabul etti. E, belki e, İrfan Can alabilmek için bütün takımda yüzde elli indirime gider. Öyle alırlar, bilemem yani. E, bunun başka bir izahı var mı? Açıkçası ben de bilmiyorum.
Ya da başka var. Var bir izah daha var. Ben e, bence e, Fenerbahçe e, geniş bir camia bu açıdan.
Nasıl?
E, nasıl Mesut Özil sponsorluk aracılığıyla gelmedi mi? Öyle denmiyor mu yani sponsorlar tarafından getirildi diye? E o zaman e, İrfan Can'da bir sponsor bulunur ya. Yani bugün bir sürü Fenerbahçeli zengin iş adamı var. Hatta başkan olabilecek isimler var. Onlardan bir tanesi sponsor olup İrfan Can'ın parasını çok rahatlıkla ödeyebilir.
Levent abi. Levent abi son sorum, sizi sonra uğurlayalım. Bizim de zamanımız hazır. Sizin kişisel görüşünüz ne? Bir haberci olarak, bir yorumcu olarak bütün her şeyi birleştirdiğinizde İrfan Can Florya'ya mı yoksa Kadıköy'e mi?
Yani kulüpler açısından Kadıköy'e gider, zihinsel anlamda İrfan Can Florya'ya gider.
Samandıra mı?
Ama burada Galatasaray'ın Zeki Müdür daha iyi bilir. Portekiz'de olan orta sahadaki oyuncu var. Tottenham'da oynamıyor. Galatasaray bunu alırsa ligin de dengelerini değiştirir. Bak bu kadar net söylüyorum. Bu oyuncuyu e, o uçağı indirirse Galatasaray İstanbul'a, o oyuncu bütün ligin dengeleri değiştirecek bir oyuncu.
Peki. Teşekkürler abi. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Gedson Martinez miydi?
Gedson, Gedson
Gedson'u diyor.
Gedson Martinez.
Fernandes
Fernandez.
Fernandez, evet.
ondan bahsediyor.
Evet.
Tottenham hatta o konuda e,
Evet.